Teknoforum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Birbirinden eğlenceli oyun videoları ve detaylı donanım incelemeleriyle karşınızdayım. Siz de gelin kanalıma abone olun. Bu yolda birlikte saf tutalım. İyi seyirler. Tank geldi lan!
Teknoforum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir ürün incelemesiyle daha karşınızdayım. İncelediğimiz ürün Intel'in 20. yılı özel ürettiği Pentium işlemcisi. Arkadaşlar, Pentium deyip hemen kenara atmayın. Çünkü bu işlemcinin çok güzel bir özelliği var. Arkadaşlar, bu işlemcinin onu diğer işlemcilerden farklı kılan özelliği ise çarpan kilidinin açık olması. Bu ne demek oluyor? Yani işlemciye overclock yapabiliyoruz. Temel frekansını aşıp daha fazla frekanslara çıkmaya da overclock deniyor. Bunu da not alalım. Peki overclock ne işimize yarayacak? Overclock hemen söyleyelim arkadaşlar. İşlemciyi overclock yaptığımız zaman bazı verilere göre i5 4690K'yı bile bu işlemci geride bırakabiliyor. Peki işlemci overclock yaptık ki overclock yaptığımız zaman ısınmayacak mı diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, biz ona şöyle çözüm yolu bulduk. Deepcool'un gammaxx 200 soğutucusunu aldık. İçinden soğutucu çıkmıyor mu? Elbette ki çıkıyor. Hem de altı bakırlı ama overclock yapacağımız için, yani ısınacağı için biz ek bir soğutucu gerekli gördük. İsteyen, bütçesi olmayan kullanıcılar tabii ki de alabilir. Oyun sistemi için gayet ideal bir işlemci. Bu şu anda eğer overclock yapmadan çalışırsanız i3, i5, i7 tabii ki de bunların altında bir işlemci ama overclock yaptığınız zaman bu işlemci tam bir canavar. Peki arkadaşlar, şöyle buna overclock yapmak için tabi diyeceksiniz ki Z serisi bir anakart lazım. Hayır arkadaşlar, Intel anakart üreticileriyle anlaşmış ve buna özel bir BIOS sürümü geliştirilerek her anakartta, yani H81, LGA1150 destekleyen bütün anakartlarda bu işlemciye overclock yapabiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Üstte canavarımız, overclock yapacağız. Hemen overclock rehberine de geçeceğiz. İncelemeden sonra canavarımız burada yer alıyor. Şurada batch kodu filan. Eğer iyi çıkarsa arkadaşlar bu batch koduna bakıp alabilirsiniz, satın alabilirsiniz aynı şeyden. Şuradan tabi burada özellikleri filan yazıyor. Bu şekilde biz hemen anakartımıza geçelim. Anakartımızda MSI h81m-p33. Normal şartlarda bu anakart ile overclock yapılmıyor. Ama biz bunun güncel BIOS sürümünü indirip bu işlemciyi i5 skalasına yükselteceğiz. Hemen bir bunun kutusu daha kolay açılıyor. Şöyle bakalım. Burada arka braketi şu şekilde nasıl kaldıralım bakalım.
Kullanma kılavuzu, sürücü CD'si ve garanti belgesi. Burada başka bir şey yok. Hemen şöyle bir koyalım. Evet, şunu şöyle kenara alalım ve işlemcimizi açalım. Pardon, şöyle hemen kenara alayım ben bunu. Biz işlemcimizi, bu canavarı, overclock canavarımızı, bu arada açmadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu işlemcinin normal temel frekansı 3.2 GHz. Ama biz bu işlemciyi 4.4 GHz overclock yapmaya çalışacağız ve i5 4690K'ya geçeceğiz. 10 numarada krallar gibi de oyunlarımızı oynatacak. Hemen size soğutucuyu da şuradan göstereyim. Ve işlemcinin içine geçelim. Gammaxx 200 soğutucumuz. Bunu kullanacağız. Bu canavar bu canavarı soğutacak. İkisi birlikte harika iş çıkartacaklar arkadaşlar. Şöyle şunları bir alalım ve işlemcimizi açalım. Şuradan direkt açılmamış arkadaşlar. Sizin için açıyoruz. Hadi bakalım. Evet. İşlemcimizi açtık. Kutusunu açtık daha doğrusu. <laughs> Yanlış olmasın. Şöyle çıkartalım. Evet, karşımıza ilk olarak kullanma kılavuzu ve garanti belgesi geliyor. Burada hemen güzel bir sticker var. Intel Pentium sticker'ı. Bunu da kasanıza yapıştırabilirsiniz. Tabi siz bunu i5 diye okuyun. Overclock yaptıktan sonra sana en son geleceğiz canavar. Burada bekle. Şurada arkadaşlar soğutucusu var. Aman, stok soğutucusu mevcut. Şöyle alalım. Arkadaşlar bu stok soğutucusunda diğerlerinden ayıran özelliği ne biliyor musunuz? Bu stok soğutucusunun altı bakırlı olması. Çünkü i5, i3'te bile altı bakırlı soğutucular vermiyor Intel. Bu konuda hassas davranmış G3258'e, çünkü bu işlemci overclock canavarı. Hemen kenara alalım işlem soğutucumuzu ve de gel bakayım sen canavar kardeş. Şöyle çıkartalım. Evet. Nazik davranmaya çalışıyorum işlemcimize. Evet. Kutusunu şöyle kenara alalım ve bizim overclock canavarımız tabii ki de Vietnam'da üretilmiş. Evet arkadaşlar, overclock canavarımız burada. Hadi o zaman vakit kaybetmeden bu canavarı anakarta montajını gerçekleştirelim. Msi h81m-p33 anakartımıza işlemcimizi montaj yapacağız. Hemen anakartımızı bir çıkartalım.
Şu şekilde kutusunun üzerinde montaj yapın arkadaşlar. Alttaki pinler yamulmasın. Hemen işlemcimi ben alayım. Şurada ve de ilk önce soket koruması için olan kapağı şöyle çıkartalım. Çok güzel. Soketimizi açalım hemen. Ve de arkadaşlar overclock canavarımızı yerleştiriyoruz. Seni özleyeceğim ahbap. Şöyle açalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. İşlemciyi eğer ilk defa montaj yapacaksanız buraya iyi kulak verin. Çünkü işlemcinin şurasına yer alan, siz de görüyorsunuz, küçük bir ok işareti var. Aynı ok işareti ise burada yer almakta. Anakartın bu köşesinde yer almakta. Birbirlerine denk gelecek şekilde anakartla işlemciye denk gelecek şekilde montajı gerçekleştireceğiz. Okumuz burada, okumuz burada. Hiç tereddüt etmeden yerleştirebiliriz. Yine teyit etmekte yarar var. Hemen bakıyoruz. Ok burada, ok burada. O zaman okey. Şöyle bir şu anda işlemcimiz yerine başarılı bir şekilde soketine oturdu. Herhangi bir bastırma, müdahale etmemize gerek yok. Hemen şuradan ben tabi biraz şöyle bir oynatacağım. Tam böyle boşluk kalmasın. Ama bastırmıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz soketi ve bacağı indirebiliyoruz. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Sakın korkmayın arkadaşlar. İşlemci yerine güzel oturuyor. Evet, işlemcimiz yerine güzel oturdu. Hemen termal macunu sürüp soğutucumuzu buna monte edelim. Hadi gidelim. Deep Cool gammaxx 200 soğutucumuzu kutusundan çıkartıp anakarta montajını gerçekleştireceğiz. Hemen kutusundan çıkartalım. Şu şekilde şuradan açıyoruz. Ve ilk olarak soğutucumuzun üstü geliyor. Hemen şuradan bir tane koruma plastiği var. Bunu çıkartıyoruz. Şu şekilde tabi takılmış olarak geliyor fanı. Sadece siz şu vidalarını takacaksınız. Altında da görmüş olduğunuz üzere termal macun mevcut. Ama biz tabi emin olmak için overclock yapacağımız için işlemciye de bir miktar termal macun tabii ki de uygulayacağız. Şu şekilde şunu biz bir kenara alalım.
Ve montaj için gerekli olan aparatlarımız burada. Bu AMD işlemciler için, bunlar ise Intel için. Şu görmüş olduğunuz ayaklar, kullanma kılavuzu ve vidaları. Evet. Hadi o zaman arkadaşlar montaja geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim içimiz rahat etmedi. Biz de yeteri miktar bir termal macun yine işlemciye uyguladık. Şimdi kağıt yardımıyla bu macunu işlemciye eşit bir şekilde dağıtacağız. Aynı zamanda da ek bir burada soğutucumuzun altına da şöyle görmüş olduğunuz üzere bir macun var. O da tabi ek olacak. Hemen biz başlayalım. Evet arkadaşlar, her yerine eşit bir şekilde macun yaymaya çalıştık. Biraz az koyduk çünkü macun taşıp işlemciye geçmesin diye. Bu nedenle zarar verir. O yüzden neden az koyduğumuzu hemen söyleyeyim. Çünkü bunun altında zaten bir termal macun var. Taşmasın, zarar görmesinler diye. Hemen şöyle takalım. Bu şeyleri geçireceğiz. Buradan şu şekilde.
Evet, bütün vidalardan, bütün şeylerden, bacaklardan çıt sesi geldi. Hemen kontrol etmek için anakartı döndüreceğiz ve bakıyoruz ki hepsi de çıkmış. Yani montajımız şu anda başarılı. Hemen RAM'imizi de takalım. Ama ondan önce şu kabloyu CPU fan yerine takacağız. Onun için de şöyle göstereyim sizlere. Evet. Montajımız başarılı. Hemen RAM'e geçelim. RAM'imiz Kingston HyperX Fury serisi bir RAM, Fury serisi bir RAM. Siyah 8 GB'lık modülü oyun bilgisayarı için 8 GB yeterli olur dedik. Hemen bunu da bir keselim. Görmüş olduğunuz üzere RAM'imiz karşımızda. Hemen şöyle bir elime alayım. Evet, RAM'imiz tüm ihtişamıyla karşımızda. Hemen bunu takalım. Benim RAM montaj rehberimde mevcut. Kısa uzun, kısa uzun taraf, aynı şekilde de kısa uzun, kısa uzun birbirine denk gelecek şekilde anakarttaki vida şeylerinde, portlarında ve hemen şöyle portların kapaklarını açalım ve de montajı yapalım. Çıt sesi geldiğine emin olalım. Bastığınca çıt sesi gelecek. Evet. Şuradan da evet, çıt sesi geldi. Bunun da montajı başarılı. Hemen sizlere tekrardan gösteriyorum. Arkadaşlar bakın.
Şurada görmüş olduğunuz çıkıntılar, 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 çıkıntılar. Başarılı bir şekilde soğutucuyu montajladığımızı zaten kaldırdığımdan da belli oluyor diyelim. Evet arkadaşlar, incelememiz bu şekildeydi. Anakartımıza, soğutucumuz üzerimize işlemcinin montajını gerçekleştirdik. Hadi bunu kasaya montajlayalım. Tabii kasanın görüntülerini olmayacak arkadaşlar. Daha kolay montaj yapabilmem için benim. Hemen kasa montajından sonra hadi gidelim bu işlemciyi overclock yapmaya. Görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sistemimizi kurduk. Görmüş olduğunuz üzere güzel de çalışıyor. Tabii kayda girmeden önce biraz biz kurcaladık. Tabii hevesimiz var. Hemen overclockladık ama sorun değil. Aynısını ne yaptıysak tekrar size göstereceğiz. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gerekenler BIOS'u, yani şu an kurulu olduğu BIOS'u hangi BIOS sürümü destekliyorsa, ona çevirmeniz gerekiyor. Yani anakartınız diyelim MSI h81m-p33, aynı anakartlar. Anakartın kurulu olduğu BIOS sürümü 1.9 ve 1.9 ama bizim işlemcimizi overclock yapabilmemiz için G3258 işlemcimizi overclock yapabilmemiz için ve 1.7 sürümü gerekli. Onu da MSI o şekilde ayarlamış. Diğer sürümleri güncel sürüm yüklerseniz eğer overclock yapamazsınız. Bunu da burada belirtelim. Şimdi ilk olarak biz ne yaptık? Onu bir baştan gösterelim. Şurada görmüş olduğunuz üzere 4.2 GHz yazıyor. Biz dayanamadık, <laughs> yaptık maalesef. Onu göstereceğiz zaten size nasıl yaptığımızı. Normal frekansı 3.2 GHz. Biz burada yaptık 4.2 GHz. G3258 işlemcimiz. Şimdi ilk olarak bir OC'ye giriyoruz. Yani overclocking. Açılımı overclocking. Hemen girdik. Ayarlarımız karşımıza geldi. Burada aynı ayarları siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar CPU oranını ayarlı ayarını biz auto'dan, yani otomatikten manuele çevirdik. Manuelde de direkt 42 yazdık. Yani 42 demek 4200 MHz, yani 4.2 GHz ayarını yaptık. CPU Rated Mode, yani dinamik mod yaptık onda da. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar CPU oranını manuel yaptıktan sonra hemen aşağıya inip buna da otomatik geliyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere şu iki şey otomatik geliyor. Hemen aşağı inince CPU Core Voltage, yani çekirdek voltajı ne kadar olacak? Biz burada 1.4 volt yaptık. 1.4 volt yaptık. Bu da yeterli olacak. Arkadaşlar biz ilk başta videoya girmeden önce 4.5 GHz'e kadar işlemcimizi overclockladık. Baktık ki işlemcimiz ısınıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ısı değerleri 46 derece normal bir şekilde seyrediyor. 50 oldu hatta.
Baktık ki ısı değeri yükseldi. Biz bunu 4.2 GHz'e geriledik. Burada yapmanız gereken en önemli husus, ne kadar çok yükseltirseniz işlemci frekansını o kadar çok işlemcinin yani core voltajı, çekirdek voltajını arttırmanız gerekir. Arttırmazsanız, auto'ya bırakırsanız ne olacak derseniz çok şey değişir. İşlemci işlemlerini yaparken saçmalayabilir, kapanabilir, saçma sapan arızalarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden hiç gerek yok. Şu anda çalışma frekansı 4.2 GHz dedik. Core voltaj 1.4. Bunu kendiniz yapmayın. Buradan bakabilirsiniz. Aynı ayarları da yapabilirsiniz. Ama her işlemci aynı şeyde olacak diye bir şey yok. Sizin işlemci daha iyi çıkabilir. Yani gibi gibi. Buradan sonra arkadaşlar CPU oranı dedik, işte 42 yazdık. Direkt 4200 olarak kendisi atadı. Buradan VSync voltaj var. VCCIN kod adlı voltaj. Biz bunu 1.6 volt yaptık. CPU Memory Change Detected açık. Bunları ellemedik. Bizim sadece 3 ayar yaptık. Bunların birini okuyorum. Bunların şöyle: CPU Ring voltaj 1.2 Watt, CPU Core voltaj yani CPU çekirdek voltajı 1.4 Watt ki yeterli. VCCIN voltaj 1.6 volt gücünde. Siz bunları yaptınız arkadaşlar. Zaten benim tekrar bunları çevirmeme gerek yok. Hepsini tek tek size söyledim. Tek yapacağınız şey üzerine tıklayıp manuel yapıp istediğiniz rakamı numerik tuşlardan girip ayarlamak. Tabi 5 GHz yapıp işlemciyi yakmayın. Çok bu şekilde bunları ayarladıktan sonra, bunların hepsini bu şekilde ayarladıktan sonra buradan settings kısmına gelip, yani ayarlar kısmına gelip kaydet ve çık dedikten sonra, bir dakika, değişiklikleri kaydet ve yeniden başlat diyoruz. Arkadaşlar, tekrardan hatırlatıyorum. Bakınız. Anakart BIOS sürümünüz 1.8, 1.9 olup da direkt BIOS'a girip overclock yapayım demeyin. Eğer yaparsanız bakın Intel, ben şeyde de söyledim, incelemesini yaparken de söyledim. Intel anakart üreticileriyle anlaşıp bu işlemciye özel bir BIOS yaptılar. Sadece bu işlemciye özel bir BIOS yaptılar arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Yani bu işlemci özel BIOS şu an MSI tarafında, MSI H81M-p33 tarafında sadece V1.7 sürümü kullanılıyor. Eğer V1.8, V1.9 yaparsanız ki anakart güncel bir şekilde gelirse hemen çevirin, yoksa aksi takdirde hiçbir şekilde olmayacaktır overclock. Onu da baştan ben hatırlatayım sizlere.
Bu şekilde ben bunu hatırlattım arkadaşlar. Dediğim gibi işte eski veyahut da bilemeyeceğim ki eski olur. Ondan sonra V1.7 ilk açtığımda anakart ilk açtığımda V1.9'du. Overclock yapmaya çalıştık. Overclock olmadı. Bir deneyelim dedik. Sonra M-Flash'tan biz 1.7 sürümüne geri döndürdük. Peki bunu da söylemiş olayım. Şimdi bütün o ayarları yaptık. Tabii çok kısa, çok kolay bir ayar. Yani size gösterdikten sonra artık yani yapamayan yoktur. Olmamalı zaten. Yok olmayacaktır yani. OC'ye geliyorsunuz. Bunları çeviriyorsunuz. Bunları gösterdim, söyledim zaten. O CPU oranı 42. Her neyse bunları gösterdim. Ardından settings ayarlar kısmına gelip buradan ayarlar kısmına gelip arkadaşlar kaydet ve çık seçeneği var. Tamam mı? Kaydet ve çık seçeneğinden sonra kaydet ve çık seçeneğinden sonra değişiklikleri kaydet ve yeniden başlat diyoruz. Ve de kaydet ve sıfırla dedik. Kaydet ve sıfırla yani yeniden başlat. Ayarları sıfırlamayın. Burada tereddüte kapılmayın arkadaşlar. Evet dedik ve de ekranımız gitti. Şimdi değişiklikleri kaydedip tabi biz değişiklik yapmadık. Sizin yapmış gibi görünelim. Evet. Diyelim ki yapmadık. 3.2 GHz'den şurada görmüş olduğunuz gibi 3.2 GHz'den 4.2 GHz'e Intel Pentium G3258 işlemcimiz harika bir şekilde overclocklandı. Yani bu sistem gerçekten biz şu an ekran kartımızda GTX 750 Ti kullanacak bu sistemde. Uçacak yani. O derece söyleyelim. i5 şu anda overclock yaptığımız için bu işlemci i5 skalasında bir işlemci oldu. Arkadaşlar bunu da sizlere hatırlatayım. i5 skalasında Pentium'u geçti artık bu işlemci. i5 skalasında oldu. 4460 4690 arası bir işlemci şu anda bu. Bu şekilde ayarlarımız bu şekilde. Tekrar arkadaşlar bakın tekrar hatırlatıyorum, yorumlara sakın yazın da hani tekrar tekrar söyledikten sonra artık yazmayın. BIOS sürümünü buna uyumlu G3258'i overclocklamaya uyumlu bir BIOS sürümüne döndürün, çevirin. 1.9'lu 1.7 yaptık, öyle yaptık. Onu ben hatırlatayım size. Bazı yerlerde baktım onun hakkında çok soru sorulmuş. Bu şekilde. Yani biraz da konuşulacak olursa yani H81m-p33 dediğimiz anakart 150 lira civarında bir anakart. Yani bu anakartla bile overclock yapıyorsak yani gerçekten de Intel gerçekten de parasını hak ediyor. Helal olsun diyoruz buradan. Bazı işte diyelim 4790, 4690 gibi üst düzey işlemcilerde Z serisi almadan overclock yapman imkansız.
İlla Z serisi alacaksın. Overclock yapman yoksa imkansız ama böyle güzel düşük bütçeli bir sistem için kullanılan anakart ve işlemci harika bir şey olmuş. 8 GB RAM'imiz var. Uçacak oyun performansını ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet. Ben fazla uzatmadan hemen bitirelim videoyu. Bu şekilde arkadaşlar ayarlarımızı yaptık. İşlemcimizi 4.2 GHz'e overclockladık. G3258'i 3.2 GHz'den 4.2 GHz'e overclockladık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere. Tek hedefim bu, sizlere yardımcı olmak. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Videomu da beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.